Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Ocak ayı Boğa burcu diyeceğiz. Sevgili boğalar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Boğa olan herkes izleyebilir. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet Boğa burcum, haydi bakalım. Ee, kanalımızın içeriğinde burçlara özel Ocak ayı için tarot bakımı da yüklendi. Kanal içeriğinden görebilirsiniz. Ve şimdi de burçlara özel e, kahve bakımıyla geldik. Ayrıca kanal içeriğinde e, zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur arkadaşlar. Kanal içeriğinden görebilirsiniz. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar, haydi bakalım. Herkes izleyebilir. Beğenenler, abone olanlar niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Niyetiniz niyetim olsun diyorum sevgili boğalar. Bakalım sizin için ne verecek? Bu arada kolektife bir bakım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Evet Boğa burcum, şöyle bir başlayalım fincanın sap kısmından. Büyükçe bir bir rakamı vermiş. Eli kolu uzun birisi var burada Boğa burcum. Böyle e, yetkisi de olabilir, gücü de olabilir, e, mevkisi de olabilir ama eli kolu bayağı uzun bir kişi. Böyle üzerine doğru eğilmiş, altında bir vade, bir rakamı, birli bir tarih ya da Ocak ayı. Zaten Ocak ayı bakımı. Bu kişiden gelecek bir haber. Bu kişiden gelecek bir haberle biriyle kucaklaşacaksın arkadaşım. Yani bir şeye sevineceksin e, ve bu sevincini birisiyle paylaşacaksın. Ve bir kucaklaşman olacak olarak gözüküyor. Ee, bir balık çıkmış ama artı, ardında da bir el. Yani sanki böyle e, bir el yolunu açacak ya da bir el kapını açacak. Maddi manada belki destekleyecek. Sadece el var arkadaşlar balığın arkasında. Böyle dirsekten aşağı eli var ve böyle balığı tutmuş itekliyor size doğru. İnşallah nasipli kısmetli bir döngüye giriyorsunuzdur boğa burçları. Burada bir karakter böyle oturmuş, kafasının üstünde sanki böyle bir çember var. Ee, sanki çıkmazda kalmış, sanki biraz çaresiz kalmış. Ee, kişi böyle kendi kendine zihninde kurduğu, düşündüğü bir durum içerisinde ama üzerinde de bir ağırlık var. Ee, soru işareti var.
Belirsizlikler var arkadaşlar. Bu kişinin şüpheleri de çok fazla. Yani ilişki içinde olduğunuz ama ayrıldığınız bir kişi de olabilir. Güvenle alakalı. Çünkü bir köpek ve yanında bir soru işareti. Yani kafası karışık bu kişinin. Ee, güvenle alakalı birazcık böyle sorguladığı, soru işaretlerinin olduğu bir döngüden geçiyor. Boğalar bir sıkıntıya karşı öyle, öyle bir göğüs germişsiniz ki, yani, e, ya da belki bu zamana kadar gerçekten öyle sıkıntılar çekmişsiniz ki, hani göğsünüzü gere gere gurur duya duya ilerleyeceksiniz bir yolda. Ve arkanızda da bir gülen surat çıkmış. İnşallah Ocak ayında zaferler yaşayabilirsin. Bak, e, burada bir şey çıkmış arkadaşım. Böyle e, boynuzlu keçi mi olur, koyun mu olur? Koyunun boynuzlusu olur değil mi? Evet olur. Bakın. Boynuzlu olarak çıkmış. Yani bu çok zorlandığın bir işin ya da olması mümkün olmayacak olarak gördüğün bir işin olumlu sonuçlanmasını gösterir arkadaşım. Buna istinaden yüksek ihtimalle de böyle çok güzel, çok güçlü bir adım atacaksın. Üzerinde sıkıntılar var arkadaşım ama çok değil. Az bir vade içerisinde çok az kalmış. Üzerindeki bütün sıkıntıları da atıyorsun. İki tane de koyunun var. Adak adamış olabilirsin. Böyle yolun ağzına gelmiş bekliyor. Bir yere doğru gidiyorsun. Bir yolculuk yapacaksın. Bu yolculuğun sonunda da e, bu iki adağını yerine getireceksin gibi veriyor arkadaşlar. İçinde de biraz sıkıntı var. Yakın vade içerisinde dediğim gibi bu sıkıntıyı da atacaksın inşallah. Evet sevgili boğalar, haydi bakalım dilekler tutulsun. Bakın sallıyorum yine bozulmuyor. Bir evrağınız var. İnşallah güzel, inşallah hayırlı bir haber olsun arkadaşlar. Hadi bakalım tabak bize ne verecek Boğa burcu. Öncelikle inşallah dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Şöyle bir bakalım. Evet bakın aktı, yine orası bozulmadı. Aydınlık bir haberin var. Ee, şurada sıkıntının içinde, tam böyle sıkıntı, karmaşa, kafa karışıklığı, emin olamadığın bir konunun içinde böyle orta yaşlarda bir karakter çıkmış. Yani senin sıkıntınla alakalı bir kişi olabilir ya da e, sıkıntını çözecek bir kişi bu. Ya bu kişiden destek alacaksın ya da evet seni sıkıntıya sokan kişi bu ama bu sıkıntıyı bu kişi kendisi kaldıracak arkadaşım. Bir rahatlık yaşayacaksın gibi gözüküyor.
Böyle çok e, keskin, sivri burunlu bir balık olur ya, kılıç balığı gibi. Çok keskin bir balık böyle sıkıntının içine doğru geliyor, geliyor arkadaşım. Yani senin içinde bulunduğun sıkıntıyı e, inşallah alacağın güzel haberler e, atlatacaksın arkadaşım. Güzel haberlerle atlatıyorsun ve şöyle göstermek istiyorum bakın. Şuradasın. Yol ayrımındasın. Bak şurada sıkıntıya bakıyorsun. Geride bırakıyorsun artık. Geride bırakıyorsun ve karşına bir yol, bir ihtimal, bir seçenek çıkıyor arkadaşım. İnşallah bu seçeneğin çıkmasıyla beraber de üzerindeki sıkıntıyı, var olan <clears throat> var olan sıkıntıyı atacaksın. Hem de yakın vade içerisinde. Bir A harfi çıkmış. Kafa karışıklığı yaşadığın bir konu olabilir. <clears throat> Kafanı karıştıran bir konu olabilir. Bu kişide ya da sende olabilir bu isim. A, Adana'nın A'sı ve Lüleburgaz'ın L'si çıkmış arkadaşım. Burada bu mevzu çözülüyor. Yani kişinin böyle bir yanınıza doğru yaklaşımı var. O mevzu çözülecek gibi duruyor arkadaşlar. Yukarıda bir anahtar deliği ve hemen yanında da bir ay. Yani bir işin çözülmesini istiyorsan, bir işin hallolmasını istiyorsan yakın vade içerisinde inşallah bunun müjdesini alacaksın arkadaşım. Böyle elini kolunu iki yana açmışsın bir şeye sevinir gibi. Ee, ya da birine kucak açar gibi ama sevinçle bir kucak açma durumu var arkadaşlar. İnşallah bir işiniz hallolacak ve ondan sonrasında da güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Güzel bir böyle yeni bir dönem, yeni bir kapının açılması gibi bir durum arkadaşlar. İnşallah yakın vade içerisinde Ocak ayında da gerçekleşecek gibi duruyor. Şurada da bir ayakkabı gördüm az önce. Ayakkabı da sıkıntıdır ama e, kalp çıkmış yanında. Yani aşkla alakalı, duygusal manayla alakalı bir takım sıkıntılarınız var, çözülmemiş ama ters duruyor ayakkabı. Yani zamanı gelmiş. Yani çözülme zamanı gelmiş olarak gözüküyor. Şurada bir şey görebiliyor muyum dediğimde beş rakamını vermiş. beş vade. Şurada beş vade içerisinde böyle e, gözyaşı akıtacaksın. Temiz bir gözyaşı. Bir şeye sevineceksin. Bir şeye mutlu olacaksın ve onun gözyaşını akıtacaksın gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım. O kişinin enerjisine gireceğiz ve soracağız. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Evet.
Kişinin ismini zikredebilirsiniz. Üç kere yüzünü hayal edebilirsiniz arkadaşlar. O kişinin enerjisine girmek için onu severek düşünmeniz gerekiyor. Haydi bakalım bir soralım, iletişim ne zaman olacakmış? Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan bütün arkadaşlarımız niyetimize dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım, iletişim ne zaman olacakmış, bize zaman versin diyelim arkadaşlar. Sevgili boğalar, kafası karışık bir kişi. Normalde burçlarda harf söylemiyorum ama çok belirgin çıkarsa söylerim. İ ya da I harfi çıkmış burada. Sizde de olabilir, onda da olabilir arkadaşım. Burada zaman görmeye çalışıyorum. Kişinin tam içinde sanki böyle kalbinde, merkezinde üç rakamını koymuş. üç gün, üç saat, üçlü bir tarih içerisinde iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.